İyi günler arkadaşlar. Bugünkü program tanıtım bölümümüzde TweetAdder programı tanıtacağım. TweetAdder programı nedir? TweetAdder programı size kullanıcı bulmanıza yardımcı olur. Yani sizin follower'ınızı arttırır. Bunun için programı kullanmadan önce programı tanıtmamız lazım. Bunun için de serial key'ler var. Bunları da benden bulabilirsiniz. Programı kullanmak için öncelikle çift tıklıyorum. Burada keyword'ler var. Burada nereden buluyorum keyword'leri? Twitter'ıma giriyorum. Yani bugün en çok paylaşılan tweetleri buluyorum. Mesela bugün birbirini takip etmeyen kalmasın diyorum. Şunu siliyorum. Buradan search now diyorum. Şimdi buradaki sayfadaki kullanıcıları diyor. Bunu istediğim zaman durdurabilirim. Ben şu an videonun kısa olması için durduruyorum. Gördüğünüz gibi bir sürü insanları buldu. Buradan check all diyorum. Save all diyorum. 172 tane kaydediyor. Sonra follow diyorum. Buradan 20'yi seçelim. Bu değeri 50'den küçük bir değer girmelisiniz. Gönderilecek değere. Bu sizin için daha iyi olur. Burada gördüğünüz gibi kullanıcıları gönderiyor ve sizin follow sayınız artıyor. İyi günler, haberci sunar.